Değerli müşterilerimiz, yeni manikür setlerimiz geldi.
Sen niye hemen reklama giriyorsun? Bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar herkese selamlar. Bir selamlayalım lütfen ya.
Tabii, buyurun.
Şimdi gel biraz yanaşsana. Elimizde şöyle bir kutu var. Şimdi reklama başlayabiliriz. Ne işe yarıyor bu kutular?
Manikür suyu içinde tek kullanımlık, kişiye özel kullanıp atıyoruz zaten. Tek kişiye yok.
Atmasak olmuyor mu?
Tek, evet, atmamız gerekiyor.
Kullanıp atacağız illa.
Kişiye özel olduğu için.
Yani
E, hijyen çok önemli çünkü.
vay be.
Tabii.
Güzel. Vay be. Evet, hijyene önem veriyoruz arkadaşlar. Gel biraz daha yanaş. Şu kişi özel manikür seti. Şöyle bir parmak buraya, dört parmak buraya.
E, buradaki su da e, <laughs>
Okunmuş su. <laughs> Tamam. Kutsal su.
steril e, suyudur.
Tamam.
E, manikür setlerimizi koyuyoruz içine.
Hı hı.
Bilginiz olsun. Şöyle tek kullanımlık havlularımız var. E, tek kullanımlık törpümüz var.
Vay.
Kişiye özel. Krem.